Tabii.
Yani yoluna yine devam edecek Konferans Ligi'nde. O ayrı bir konu.
Hedef düştü ama.
Ama Avrupa Ligi'nde olmak daha iyiydi tabii ki.
Ya Trabzonspor'la ilgili konuşmak hem kolay hem zor. Neden kolay? Çünkü oyuna baktığımız zaman çok fazla arıza var ve hani saatlerce konuşabiliriz. Niye zor? Çünkü bazı şeyleri anlamlandıramıyoruz saha içinde. Yani bu kadro, ortaya konan bu oyun ciddi anlamda kafa karıştırıcı bir iş. Yani tabii ki tercihleri konuşuruz. Herkesin görüşüne saygım var. Hani şu niye oynadı, bu oynasaydı, şu alınsaydı şeklinde ama Trabzonspor'un oyunu öyle bir seviyede ki şu an olumsuz anlamda. İlk konuşacağımız şey bence oyuncu tercihleri değil. Ben sahaya baktığım zaman şöyle bir şey görüyorum, en azından dışarıda bir göz. Sanki teknik adamına ve teknik adamının oyununa inanmayan, güvenmeyen bir oyuncu grubu var şu an. Çünkü diyorum ya, anlam vermeye çalışıyorum. Yani Trabzonspor nasıl bu kadar kötü oynayabilir? Hani sadece işte Ozan oynasaydı, Bardi girseydi, Visca yok diye tanımlamak olayı bence biraz basite indirgemek olacak. Hani Trabzonspor'un oyunu öyle bir oyun değil. Hani belirli seviyeye kadar bir takım bir şeyleri yapar. Bir seviyenin üstüne çıkamaz. O zaman denir ki ya şunlar olsaydı evet. keşke. Ama Trabzonspor o seviyeye bile çıkamadı şu anda. Bu yüzden de ben e, teknik adam, kulübe ve oyuncu grubu arasında bir kopukluk görüyorum şu anda. Yani bunun tabii ki tanımını hoca çok daha iyi yapar. Ama hani dışarıdan bir gözle baktığım zaman başka bir anlam veremiyorum çünkü. Şimdi e, hocam çok güzel ifade etti. Yani e, Abdullah Hoca'da bir kafa karışıklığı var şu anda. Şimdi ilk maç üç tane defansif merkez. Sivas deplasmanı iki ofansif merkez. Dün yine üç tane defansif özellikleri ağırlıklı olan merkez. Şimdi bazı teknik direktörlerimiz şunda yanılabiliyor. Çok oyuncuyla, çok defansif oyuncuyla oynamak iyi savunma yapmak anlamına gelmiyor. Ya da çok fazla hücumcuyu sahaya atmak iyi hücum edeceğiniz de anlamına gelmiyor. İşte Fenerbahçe üç tane dokuz numarayla oynadı. Ne kadar üretebildi? Yani aslında burada bazen yanılıyoruz. Takım halinde organizasyondan bahsetmemiz gerekiyor Tabii. Burada. Trabzonspor takım halinde savunma yapamıyor. Neden yapamıyor? Çünkü dedim ya aslında bu oyuncu profillerinin iyi savunma yapması gerekiyor baktığımız zaman.
En azından savunmayı iyi yapması gerekiyor.
Kesinlikle yani şimdi,
Yani oyun içinde.
Kesinlikle.
yani şimdi bek profili Barisic bile savunmacı bir bek. Mesela Pedro savunmayı bir kısımda yapabilir. Mendy var orada, Lundstram var. İki tane oraya koymuşsunuz altı numara.
Eren öyle.
E kesinlikle Eren öyle savunmayı yapabilen bir bek. Çalışkan Trezeguet bir kanat oyuncusu ya. Dolayısıyla bu takımdan böyle bir savunma performansı çok kafamı karıştırdı benim. Yani burada ciddi anlamda Trabzonspor'da problemler var. Çözülebilir mi? Tabii ki çözülebilir zamanla ama dediğim gibi Trabzonspor eğer sorunu oyuncu tercihlerinde ya da transferde ararsa hata yapar. Yani şu kadronun içine Onuachu gelse tabii ki oyunu biraz geliştirir ama birçok görüntüyü de değiştirmez gibime geliyor. Trabzonspor'un bence soyunma odasında bazı problemleri çözmesi gerekiyor. Yani oyuncu grubu ve futbolcular ve hoca arasındaki o kopukluğun giderilmesi, orada hedefe, o hocanın sistemine olan aidiyetin bence artması gerekiyor. Bunlar düzelmediği sürece Trabzonspor'un oyunu gelişmez bence.
Evet.
Çok kolay bir şekilde.
İlk gol ekrana geldi. Söylemek istediğiniz bir
Evet işte bu.
Bakın görüyor musunuz?
şey var mı?
Bir, bir parça geriden gösterirse
Tabii. İlk gelecek birazdan.
Denswil hocam, Denswil.
Denswil bir tane, bir tanesi
Bir tanesi de e, Nwakaeme olması lazım.
Burası başlangıç anı. Top Rapid Wien'de.
Evet.
evet.
Burada ikiye bir yapacaklar şimdi.
Kenarda top. Şimdi içeriden koşu yapan bakın iki tane görüyor musunuz?
Bak Nwakaeme üç tane.
Hatta üç tane oyuncu var ve diğer stoper ne kadar dışarıda.
Ya Nwakaeme'yi anlayabiliriz belki ama
Jogging yapıyorlar ya diğerleri.
Ama ya, o, o inanılmaz bir şey yani.
Denswil'in aynen Denswil yanından geziyor böyle oyuncular.
Yani koşuyu atan, ceza sahasına koşan oyuncuyu takip etmelerine bak.
Bakın bakın şurada, şurada bakar mısınız? Bak hiç hiç iki kişi aynı anda yani.
Denswil değil mi o?
Denswil o.
Net bu kadar da yalnız olmaz ya.
Ya işte, ya bu ya diyorum ya bu hani sadece işte oyuncu özellikleri tercihlerle izah edilebilecek bir şey değil.
Adam gözünün önünden koşuyor.
Yani bir oyuncu bu reaksiyonu vermiyorsa bu kadar kritik bir dakikada
E şimdi o zaman burada şu da sorulur. Tamam, Abdullah Avcı'yı eleştiriyoruz da burada şu oyuncuyu takip etmeyen adama hoca ne yapsın şu an? Yani
Tabii tabii yani ama hocanın zaten böyle bir e, şikayet edildi mi? Geçen seneden var. Biz temas oynamıyoruz, yakın oynamıyoruz.
temaslı oynamıyoruz diyordu. Evet.
Şimdi bakın ben e, kulakları çınlasın. Nurettin abi vardı eski Fenerbahçeli kaleci. Sakaryaspor'da beraber oynadık bizim abimiz, büyüğümüz. Ben böyle bir yolda koşmayacağım bak eve kadar kovalar adam. Önündeki savunmayı var ya, eve kadar kovalar böyle savunma mı yapılır diye. Şimdi Uğurcan ne yapsın abi?
Ya şimdi doksan dakika şimdi
Hangi birine yetişsin yani?
hocam halı, halı sahada olsa, takım arkadaşım olsa ben avaz avaz
futbolcunun mesleği. Ya şimdi senin
Ya bakın ya ne kadar büyük.
bağırınırım ya ne yapıyorsun diye.
profesyonel anlamında yaptığın meslek bu. Bundan para kazanıyorsun, hayatını idame ettiriyorsun. doksan dakika sahada en iyi şekilde bunu yapman lazım. Bak kötü oynayabilirsin. Kötü gününde olabilirsin. Gol kaçırabilirsin, hata yapabilirsin.
Teknik adam sana yanlış bir taktik verdi. Hepsine kabulüm abi ama bir metre önünde adam var yani.
Kesinlikle ama şu koşuyu yapmamak, şu reaksiyonu vermemek başka bir şey bu.
Ve bu sizin umudunuzu maçta kıran bir gol yani.
Kesinlikle.
Artık çünkü bir gol maçı uzatmayacak.
Tabii canım.
Artık iki gole ihtiyacınız var.
Zaten kötü oynuyorsunuz.
Doğru.
Yani böyle bir durum yani bu bu yani oyun hocanın verdiği taktikle çok haklısın Onur. Taktikle şununla bununla ilgili bir durum değil yani. Bunu yani ayağa kopsa koşar.
Sadece onunla ilgili değil yani.
Sadece onunla değil tabii ki.
Değil. Yani çünkü teknik adam çıkıp da Denswil'e, Denswil e, rakibi takip et <laughs> demez zaten yani.
Sen
Hayır.
Çünkü bir asli
ya o kadar da denmez
Şimdi pozisyon
görevin zaten senin.
artık yani.
olarak pozisyon olarak uzakta bir yerde olursun. Pozisyon kaybı olmuştur. Hoca sana başka bir görev verdiği için.
Aynen.
Böyle bir bahaneye de sığın. Kabul.
O ayrı. Tabii ki.
Ama oradasın.
Bu seviyedeki bir oyuncu, ya bu ilk futbola yeni
Asli görevin senin.
Bakar mısınız yani?
başlayan birine falan anlatılır herhalde değil mi hocam?
Savunma, ya bu
Bakar
Siz şimdi kaç
neyi gösterir?
mısınız abi?
yaş kaç yaşta bunu anlatıyorsunuz? Rakibi takip etmesi gerektiğini?
Yani bu kulübe, Bismillah kulübe girene böyle yapılır. Yani ikiye bir yaptığınız böyle bireysel şeylerde.
Aynen.
Bak bu sana yaparsa onunla devam edeceksin deriz.
Hocam siz oynadınız.
sekiz on yaş falan mı?
Ya aynen öyle yani.
O civarlar değil mi?
Siz futbol oynadınız hocam. Bir oyuncu bunu niye yapar? Kafası orada olmadığı işi yapar. Yani oyuncunun aklı, zihni, konsantrasyonu saha içinde değil o anda. Yoksa başka türlü izah edilmez bu
Ya bakar
Abi
durum yani.
mısınız?
şöyle yapalım şimdi. Sesli düşünelim. Denswil'e de hadi biraz e, anlamaya çalışalım.
Tamam çalışalım.
Konsantrasyon kaybı mı? Başka arkadaşım oraya koşar diye dalmış olabilir mi? Düşünmüş olabilir mi? E, şey takip eder diye mi düşündü?
Yok.
Nwakaeme diye. Onu da anlamaya çalışalım. Niye takip etmez burada bir futbolcu hakikaten?
Yani
Net gözünün önünde koşan birisi. E, şey de değil.
Bak, bir kişi gibi görünüyor. Bak, iki kişi var orada.
Görüş açısının dışında biri de değil yani.
yani bence aklı fikri sahada olan, e, takımını sahiplenen bir futbolcu evet. Bence bu hatayı yapmaz. Dediğim gibi bu başka bir şey. Hani bu psikolojik bir şey aslında baktığımız zaman.
Bakın şu, şu görüntüde yeşil Rapid Wien'in arkasındaki bir adam değil, iki adam var orada.
Evet.
Bakın <laughs> biraz sonra ayrılacaklar bakın. Yeşilli koşu yapan oyuncunun arkasında iki adam var. İkisi de koşmuyor. Devam etsin bak.
Tabii tabii Trabzonspor'da iki kişi var.
Bakın bak hop oldu iki, gördünüz mü?
Ya hadi arkadaki önde Denswil var diye düşünmüş olabilir belki de.
Yani orada
Sonra orada diğer stoper de adam koşmadı değil mi? Sen artık arkadaki adamı bırakacaksın. Kaleye en yakın adama gideceksin. Bak şu an merkezdeki o da oraya gelecek.
e, orada Mendy Mendy'nin orada evet oraya gelmesi lazım.
Pedro da içeriye gelecek. Yani artık tamam kaçırmış.
Orada kaymada da kaymada da sıkıntı var.
Tabii kaçırmış. Hatta biz şey, oğlum hem
Öne doğru koşsa Mendy kapatabilir mi bir yandan ona da bakıyorum ama yine açısını biraz daraltabilirmiş.
şey yapacak. Daraltabilir. Şöyle burada oyuncu artık bırakacak. Kaleye en yakın adam tehlikeli.
Tabii.
Biz hatta deriz oğlum çok mu kızdın?
Diğerini düşünemez.
Hem konuş hem koş. Gel gel falan hani git. Hem onlara bağır kabul ama oraya koş. Yani bu bu çok tamamen e, sorumsuzluk.
Zaten hocam konuş dediniz ya, Trabzonspor'da o da eksik. Ben oyuncuların saha içinde konuştuğunu, diyalog kurduğunu, birbiriyle tartıştığını, bakın bunlar da olabilir, tartışabilir oyuncular. Pozisyon alma konusunda sıkıntı yaşarlar. Yani o da yok Trabzonspor takımının içinde. Yani isyan etmiyor oyuncular. Bir şey dile getirmiyor saha içinde. Yani tamamen reaksiyonsuz bir takım var sahada.
Ya bak çok samimi bir şey söyleyeyim. E, böyle ona sıfır antrenman yaptırırız bazen oyunculara. Shadow deriz. Belli bir yere kadar oyuncu şey yapmaz, müdahale etmez. E, blok arası veya stoper bek arası koşu çalışması yaptınız. Böyle özgürce onu dene, alışkanlık haline getiririz. Aynen o kadar rahat bir gol attı adam. Çıktı, koştu, kimse yok. Geldi kaleciye vurdu. Bak ben Uğurcan yerinde olsam ya da işte eski kaleci abilerimiz Nurettin abi, Neşet abi bugün o zamanın kalecileri. Vallahi kovalarlar bu savunma oyuncu.